Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel, şirin, güzel patiğimizin yapılışını yapacağız. Yapılması çok kolay. Sizler de yapıp çeyizlere, bohçalara, günlük kullanımlarınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapılması çok kolay. Haydi iplerinizi alıp gelin birlikte örelim. Şöyle beyaz bonbon ipim var arkadaşlar. 2 numara 1.75 milim tığım var. Bir adet makasım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirip gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hemen ipimi aldım. Zincir çekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 70 zincir çekiyoruz. 70 zincirimi çektim. 1, 2, 3 zincir daha çekiyorum. Tığın başına doladım. 1, 2 ve 3 zincir bırakıyorum. 4. zincire 1, 2 ve 3 kere geçirdim. Tekrar aynı boşluğa üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğa bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa ikinci trabzanımı yaptım ve tekrar aynı boşluğa üçüncü trabzanımı yaptım arkadaşlar. Tekrar zincir çekmiyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirin arasına batıyorum ve bir kere de geçirdim. Tekrar tığın başına doladım. 1, 2 ve 3. zincire battım. Tığın başına doladım. Tekrar ikinci trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde 1, 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğa birinci trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2 ve 3. zincire batıyorum. Bir kere de geçirdim. Tekrar tığın başına doladım. 1, 2 ve 3. 3. zincire battım.
Birinci trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım ve tekrar üçüncüyü yaptım. Aynı boşluğa batıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 2 zincir çekiyorduk arkadaşlar. Tekrar aynı boşluğa birinci trabzanımı yaptım, ikinciyi de yaptım ve üçüncüyü yaptım. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. zincire batıyorum. Sıramızı sıra sonuna kadar bunlar 9 tane olasıya kadar bu şekilde 9 tane yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar bu şekilde 9 tane olacak. Ben yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> tamamladım. Sıramın sonuna geldim. Bakın bu şekilde olacak. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oluyor. Geriye dönüyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Şuradaki 2 zincir çekmiştik arkadaşlar. Arasına batıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa 2 ve üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 2 <clears throat> ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. Tığın başına doladım. Zincir çekmeden karşı tarafa arasına batıyorum. Aynı sistem ile devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı boşluğa üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar 1, 2 ve 3. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. Karşıya 1, 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Bu şekilde 1, 2 zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar üçlü trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar yapıp döneceğim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak. Tekrar geriye dönüyorum. 3 zincirimi çektim. Yine boşluğa 1, 2, 3. trabzanımı yaptım.
1 2 zincirimi çektim. Aynı boşluğa 1 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Üçlü trabzan. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. Karşı boşluğa 1 2 ve 3. Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincirimi çekiyorum. Çektim. Aynı boşluğa üçlü trabzan daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. Zincir çekmiyoruz. Karşı boşluğa 1 2 ve 3. Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincirimi çektim. Aynı boşluğa 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde aynı sistem ile devam ediyoruz. Bu şekilde yani buradan başladık. Topuk kısmından başladık arkadaşlar. Bu şekilde 22 tane sıra yapıyoruz. Gösterdiğim gibi 22 tane sıramızı yapıyoruz. Sonra burun kısmını geçeceğiz arkadaşlar. Burun kısmını geldiğimde göstereceğim. 22 sıramı yapıp döneyim ben arkadaşlar. Sizler de benim ile birlikte yapın. Ben sıralarımı tamamlayıp döneceğim. Evet arkadaşlar, 22 sıramı ördüm, tamamladım ve tekrar geriye dönüyorum. Bir zincir çektim, araya batıyorum, bir kere de geçirdim. Burun kısmını büzüyoruz arkadaşlar. Şu burun kısmını yapıyoruz. Tekrar karşıya batıyorum. Bir kere de geçirdim. Ve tekrar karşı arasına batıyorum. Bir kere de geçirdim. Bu şekilde büzmemizi yapıyoruz. Karşıya battım, bir kere de geçirdim. Tekrar karşıya batıyorum. Bir kere de geçirdim. Tekrar karşıya battım, bir kere de geçirdim. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Büzmemi yaptım arkadaşlar. Ve şu kısma bakıyoruz. Şurası şöyle ters oluyor arkadaşlar. Burun kısmını birleştirmemizi yapıyoruz. Şu Beraber şuradan ikisini karşılıklı olarak birleştiriyorum. Ve bir kere de geçirdim. Ve bunları karşılıklı birleştireceğiz arkadaşlar. Burun kısmını birleştiriyoruz. Tersini çevirdim. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 zincirimi çektim. Şu araya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu araya batıyorum ve karşıya birleştirmemi yapıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3 ve 4 zincirimi çektim. Şuraya, şu boşluğa ve karşı ikisini beraber karşıya battım. İkisini beraber bir kere de geçirdim. Birleştiriyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincirimi çektim. Şu araya batıyoruz. Karşıya değil de şu araya batıyoruz ve bir kere de geçirdim. Tekrar 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şuraya, boşluğa ve karşı boşluğa ikisini beraber birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar boşluğa ikisini beraber birleştirmemi yaptım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar boşluğa ikisini beraber geçirdim. Tekrar 2, 3, 4 araya ikisini beraber birleştirme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar ikisini beraber birleştirdim arkadaşlar. Şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü yaptık arkadaşlar. 2, 3, 4. Tekrar 4 zincirimi çektim. Araya birleştirmemi yaptım ve tekrar 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şu araya batıyoruz. Bununla beraber 5 oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda şöyle şunun gibi şeyler sayıyoruz. Toplamda 5 tane birleştirme yapıyoruz. 5. birleştirmemi yaptım ve makasım ile kesiyorum ve ipimi kaybediyorum.
Gizliyorum. Ve topuk kısmına geliyoruz. Şu fazlalığı keselim arkadaşlar. Şöyle kestik. Şuradan sıkılaştırıyoruz. Asılalım. Evet arkadaşlar, buradaki ipi de gizliyoruz. Yok ediyoruz. Gizlememi yaptım. Arta kalan ipimi makasım ile kestim. Evet arkadaşlar, şimdi topuk kısmını yapıyoruz. Buradaki birleştirmemizi yaptık. Topuk kısmına geldik. Şöyle ikiye katlayıp şuradan tığımızın yardımı ile şu boşluktan diğer boşluğa tığımı geçirdim ve bir zincir çekiyorum. Birleştirmemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 karşılıklı olacak şekilde ikisini birbirine birleştiriyorum. 2, 3 zincirimi çektim. Aralarına birleştirdim. Bakın arkadaşlar, şu boşluklara bir de şu boşluğa 1, 2, 3 arasından geçirdim. Karşı araya birleştirmemi yaptım. 2, 3 zincirimi çekip aralara birleştirme yapıyoruz. Tığ ile birleştiriyorum ben. Sizler ister iseniz iğne yardımı ile dikebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim arkadaşlar. İğne ile de dikebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna, topuk kısmına gelesiye kadar yapıyoruz. Topuk kısmına geldim, bitirdim. Makasım ile kesiyorum. Kestim. İpimizi her zaman olduğu gibi gizliyoruz. Aralardan geçirelim. Dikkat edin, kaçmasın. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi böyle daha kolayıma geldi. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sizler iğne ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, düzünü çeviriyorum. Bakın bu şekilde. Düzünü çevirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde burada bir boşluk var. Onu iğne yardımı ile beraber dikelim. Hemen tersini çevirelim.
Şöyle tutalım. İğnemizi, ipliğimizi taktım. Önceden hazırladım. Şu boşluktan diğer boşluğa birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, sonra bu boşluktan diğer boşluğa geçirdim. Bu şekilde karşılıklı birleştirmemizi yapalım. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Sizler ister iseniz hani iğne ile de yapabilirsiniz. Tığ ile büzdürdüğün zaman burun kısmını sıkmayacak arkadaşlar. Öbür türlü burun kısmını sıkabilir. Bu şekilde dikme işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Dikme işlemim bitti. Hemen makasım ile kesiyorum. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Tersini çeviriyorum. Burun kısmı bu şekilde oldu. Düzeltelim. Bakın çok şık, çok şirin oldu. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben sipariş almıştım. Tekini yaptım. Diğer tekini de sizler ile paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen manken ayağımı aldım ve giydiriyorum. 37, 38, 39 için uyarlıdır. 40 numara yapmak isterseniz daha şu sırayı daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 22 sıra yaptık. 30 yok, pardon, 25, 26, 27 yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çok şık, çok şirin oldu. Bu şekilde manken ayağımıza da giydirdik. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitmiştir. Çok kolay, yapılması çok kolay. Sizler de rahatlık ile yapabilirsiniz.
Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Emine'nin El İşleri linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer sorularınız var ise yorum kısmından veya Instagram hesabından DM'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, patiğimiz bitti. Sizler de bu şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Buradan ip yapabilirsiniz. İp geçirip buraya fiyonk şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde güller de yapabilirsiniz. Boncuklar ile de süsleyebilirsiniz. Ben bu gülümüzü bir sonraki videomda paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Linkini bırakacağım aşağıya. Oradan linkine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.